Baylar ve bayanlar, Keşiş'le yeni bir cumartesi bültenine daha yeniden hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz on yedi gün e, evde kalma yasakları var. Yasaklarda kafayı tırlatmamak için kendimize yeni heyecanlar aramalıyız. Nedir bu heyecanlar? E, iddiacının ne heyecanı olacak? Kasa katlayacağız tabii ki. Şimdi kasa katlama, kasa katlama diye e, şey yaptınız. Madem bu kadar istek var kasa katlama konusunda. Kasa katlama dehası Keşiş yeni bir kasa katlama serisiyle daha yeniden karşınızda olacak. Her gün böyle e, bir yirmi bir kırk arası e, bir veya ikili kombin bulup oynayacağız arkadaşlar bugünden sonra. Onun için diğer kanalımı kasa katlama kanalı olarak e, göz önüne süreceğim. Bunun için BAHSİN ZİRVESİNDEKİ ADAM Anlatıyor kanalına abone olun. O kanalda bugünden itibaren kasa katlamaya başlayacağız arkadaşlar. Yarın öğle saatlerinde ilk kasa katlama kuponumu atacağım oradan. Burada normal analizlerimi vereyim. Orada da ilk kasa katlama kuponumla kasa katlamaya başlayalım arkadaşlar. Artık kaça kadar katlarsak, kaça kadar yüreğimiz yeter veya şansımız yaver giderse bu on yedi günlük sokağa çıkma dalgasında katlayacağız arkadaşlar. Belki ilk günden patlarız, hiç belli olmaz. Ama bu evde kaldığımız günlerde maksat bir heyecan yaratalım. Şimdi bugün altı adet karşılaşmam var. Bunları sizlere yorumlayıp e, sizler de aklınıza uyarsa içlerinden seçip kuponlarınızı ekleyebilirsiniz. Kroton Inter karşılaşmasına iki buçuk gol üstünde iki dedim arkadaşlar. Inter'in en az üç gol atarak Kroton'u yenmesini bekliyorum. Kroton da belki bir gol atar. Belli olmaz. O yüzden iki buçuk gol üstünde iki bir kırk orandan bence değerlendirilmeye müsait bir bahistir arkadaşlar. Kópavogur e, Akureyri karşılaşması. Ben bu ligi çok severim. Gerçekten halı saha ligidir. E, golü seven insanların ligidir arkadaşlar. İzlanda Ligi. İzlanda Ligi'nde de sevdiğim iki takım. Bu hafta başlıyor bu lig. Başlamışken ben de bu karşılaşmaları değerlendirmek istedim. E, iki takımın e, son yedi maçı karşılıklı gollerle geçmiş. Yine ben e, ligin ilk haftası olduğundan cesur bir oyunla iki tarafında birbirine karşılıklı gol atıp yemelerini bekliyorum. O yüzden bir karşılıklı gol ligin ilk haftasında çıkmasını bekliyorum yine bu iki takımın karşılaşmasında.
Ferencvaros'un da arkadaşlar en az iki gol atarak Mezokovetski e, yenmesini bekliyorum. bir kırk oranında gayet değerli buldum bu karşılaşma için. Yine kuponlarınızda yer vermek isterseniz verebileceğiniz bir karşılaşma. Ee, bir diğer karşılaşmamız e, Borussia Dortmund Holstein Kiel karşılaşması arkadaşlar. Şimdi burada e, şöyle bir şey var. Bu Holstein Kiel e, savunma takımı arkadaşlar. Lig boyunca e, lig e, sezon boyunca savunma yaparak neredeyse Bundesliga'ya çıkmayı hak eden bir takım. E, savunma yaptığı gibi gole de ulaşabilen bir takım. Ha Dortmund karşısında gole ulaşma ihtimalleri tabii ki zayıf. O yüzden ben bir e, dört buçuk gol altında değerlendirdim bu karşılaşmayı bir elli orandan. Ha, gol yağacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Özellikle e, Dortmund zaten e, hücumda çok fazla üretkenlik gösteremiyor. E, Holstein da iyi savunma yapıyor. Bence ilk yarısından biraz daha gollerin gecikmesini bekliyorum bu karşılaşmada. E, o yüzden bir dört buçuk gol altında birinde bir elli oranı varken maçın zaten ağır favorisi burada Borussia Dortmund. E beş gol çıkmazsa bu karşılaşmadan bir elli oran kapacağız. Bence ideal göründü gözüme arkadaşlar. Değerlendirilmeye müsait bir bahis olarak düşündüm. Yine sizler de aklınıza fikrinize uygunsa kuponlarınızda bu karşılaşmaya da yer verebilirsiniz arkadaşlar. E, Lille-Nice karşılaşması var. Şimdi Lille bildiğiniz gibi arkadaşlar e, şampiyonluk yolunda e, çok iyi gidiyor. Geçen hafta Lyon karşısında inanılmaz bir geri dönüş yaptılar. iki sıfır geriye düştükleri maçı üç iki kazanmayı başardılar. E, Nice e, benim her zaman dediğim gibi gerçekten zevkli futbol oynayan, e, açık futbol oynayan bir takım. Yine e, bu karşılaşmada bol gollü geçebilir. E, aslında iki buçuk üst tercihim de var bu karşılaşmadan. Bir iki buçuk üstünde bir de aslında yüksek orandan denenebilir. Ben düz bir aldım çünkü Lille'in Nice karşısında hata yapmayacağını düşünüyorum. Nice engeleri, e, Nice engelini bir şekilde ben Lille'in aşmasını bekliyorum arkadaşlar. Bu kadar önemli bir virajda. E, Nice gibi bir takıma da puan kaybetmeyeceklerini umuyorum. Son olarak Sporting Lisbon e, Madeira karşılaşması var. Lig lideriyle lig sonuncusu karşılaşıyor. Madeira evet son zamanlarda bir direniş gösterebiliyor. E, ama Sporting Lisbon'a güç yetireceklerini sanmıyorum. E, tabii e, Baştan sona savunma yapacağı için Madeira, eğer olur da Lipna, e, Lisbon biraz geç bulursa golleri, bu maçların dört buçuk gol altında kalmasını bekliyorum. Eğer Lisbon da burada ağır favori olduğuna göre yine bu yine bir dört buçuk gol altında bir e, bence değerlendirilebilecek bir bahistir arkadaşlar. Tabi burada e, şey riskli arkadaşlar. Mesela düz bir yerine dört buçuk altında, bir buçuk gol üstünde, iki buçuk gol üstünde bir demişiz. Aslında bunu yurt dışında oynayan, yasal olmayan sitelerden oynayan arkadaşlar düz almalarını öneririm her zaman için. Oran çok yüksek oran olacağını arkadaşlar, önemli olan tutmasıdır. Altına üstüne girmeden mesela yurt dışında güzel oranlar açılıyor bu karşılaşmalara. M B S bir açılıyor. Ee, istediğiniz her türlü bahis seçeneği var. Bence yurt dışından oynayanlar en makul tercihleri yapıp o şekilde oynamalı arkadaşlar. Adam yurt dışında bahis yapıyor. Ben burada iki buçuk gol üstünde Inter demişim. Adam da benimle birlikte iki buçuk gol üstünde Inter diyor. Kardeşim sen bir buçuk gol üstünde Inter diyeceksin. Bizim iki buçuk gol üstünde aldığımız oranı sen bir buçuktan alıyorsun. Niye riske atacaksın kardeşim? Önemli olan tutması. E Inter iki sıfır yense kim ne diyecek? Hani iki sıfır da üç puan, üç sıfır da üç puan, üç bir de üç puan, iki bir de üç puan. Burada yani kendi kendinizin e, kuponunu riske atmanıza veya e, biz iki maç yazıyoruz mecburen kupona. Adam da bizle birlikte iki maç. Kardeşim sen yaşa, yasa dışı bahis sitesinden oynuyorsan en makul. Yani orada biz tamamlama maçı koymuşuz. M B S tamamlama. Senin M B S tamamlamayla ne işin var? Düz banko olanını al geç. Günün ideal maçını al geç. Onu da en ideal şeyinden al geç. Hani burada e, kasa katlayarak bir şeyleri yapmaya çalış. Hani e, yasa dışında her türlü oran seçeneği var arkadaşlar. Hani yasa dışında şu bizim oynadığımız bahisleri oynamak zorunda bile değilsiniz yani. Çok daha farklı bahis seçenekleri de var. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.